Hepinize merhaba. Bu videoda altıncı sezon on beşinci bölüm The Ruler ile ilgili kırk üç ayrıntıya fark etmediğiniz detaylara bakacağız. Ama videoya başlamadan önce birer like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. O halde videoya başlayalım. Nathaniel'ın ebeveynlerinin isimleri Cheryl Kurtzberg, ünlü bir Parisli mimar ve Anton sanatçı ve kitap editörü. Nathaniel'ın sanata olan ilgisi ve sanatına dair güvensizlikleri bu aileden geliyor. Babası Anton bu bölümde çok görünmese de Miraculous'un yapımcılarından biri olan Anton'dan esinlenilmiş. Diane'nin yaptığı şeyler imkansız gibi görünse de işte şans eseri boyanın dökülüp Jagged Stone'un portresinin çıkması, Aurora ile aynı tarzda videolar çekmesi ve Aurora'nın videolarının izlenmemesi ancak kendisinin birinci olması gibi detaylar. Küpeleri ve pantolonundaki dört yapraklı yonca detayları onun her zaman aşırı derecede şanslı biri olacağını gösteriyor. Mark'ın yeni makyaj şimşeği muhtemelen yetmişler, seksenler ve doksanlarda aktif olan eşcinsel Britanyalı sanatçı ve aktivist David Bowie'ye bir gönderme. Artık böyle şeylere dizide çok rastlıyoruz. Nathaniel'ın da mucizesinin kamuflaj modu değişti. Artık mucize sürekli onda olduğu için normal hayatında bu kaba saba duran takıları takamayacağı için çok daha hoş duran bu tokalara dönüştü. Cheryl'ın adı İbranice'de Tanrı'nın şarkısı anlamına geliyor ve Nathaniel'ın adı da Tanrı'nın hediyesi demek. Aileleri muhtemelen Yahudi. Nathaniel'ın annesinin saçını toplamak için kullandığı çubuk mimarlık öğrencilerinin korkulu rüyası olan çoklu ölçekli bir cetvel. Küpeleri üçgen cetveller, yani yine mimarların çok kullandığı aletlerden. Silahındaki sembol üç farklı cetveli birleştiriyor. Düz cetvel, üçgen cetvel ve yarım daire cetvel. Düzelticinin tasarımı Mark ve Nathaniel'ın hikayesindeki bir düşmanı temsil ediyor olabilir. Silahındaki ters üçgen işareti İkinci Dünya Savaşı'nda Nazilerin eşcinsel, Yahudi ve diğer istenmeyen grupları işaretlemek için kullandığı simgelere gönderme. Layla Nathaniel'ın içindeki negatifliği sezmesine rağmen onu doğrudan akumatize etmek yerine ona yakın birini hedef alarak planını yapıyor. Bu doğrultuda şunu düşünüyorum. Bence Layla Nathaniel'ın mucize sahibi olmasından şüphe ediyordu. Bunu kanıtlamak için de annesini akumaladı çünkü kendisini akumalasaydı ve Marinette keçi çocuğun gizli kimliğini Layla'ya deşifre ettiğini görseydi diğer mucize sahipleri için önlem alırdı. Ama Layla bunu istemediği için direkt kendisi yerine annesini hedef aldı diye düşünüyorum. İlk kez hem Uğur Böceği hem de Kara Kedi'nin zihinleri bir kötü tarafından esir alındı ama neyse ki artık onları kurtarabilecek başka kahramanlar da var. Düzeltici kendi silahını yok eden ikinci kötü karakter oluyor. İlkini Chloe penaltı takımı bölümünde yapmıştı. Keçi çocuğun kostümündeki üçgen fermuar annesine yapılan bir atıftır. Marinette'in Mark ve Nathaniel'ın hikayesinin sonunu öğrenmek isteyip istememesi arasında kararsız kalması spoilerlardan kaçan Miraculous hayranlarına yapılan bir gönderme olabilir. Marinette'in soğuk algınlığı Ultra Akuma'nın yakalanma sahnesine bile yansıyor. Sesi, burnu tıkalı halde geliyor, yorgun bir halde. Bu bölüm yaratım gücünün en fazla kullanıldığı bölüm. Tam altı kez.
Artık kahramanların dönüşümlerinde sınır yok. Keçi çocuğun savaştaki eşyaları sanatına gönderme yapıyor. yirmi dörtlü boya kalemi çantası, dev kurşun kalem, palet şeklinde kalkan, dev silgi ve hatta dev kağıt öğütücü. Cheryl işkolik ötesi bir kadın. Zihnine girildiğinde bile masa başında çalışıyormuş gibi görülüyor. Bu bölümde serinin ilk erkekler arası öpücüğü yer alıyor. Mark ve Nathaniel'ın hikayesinin sonunda end card'da gösteriliyor. Ama bence bu tarz şeylerin çocukların da izlediği bir çizgi dizide gösterilmesi hoş değil. Batı'da böyle şeyler normal gözükse de en azından çocukların izlediği çizgi dizide yer vermeseler keşke. Nathaniel korkarak dolaba girip keçi çocuk olarak çıkıyor. Bu da dolaptan çıkmak metaforu. Bu tanım L G B T üyeleri için kullanılıyor. Bu Chrysalis'in ilk kez Gabriel Agreste gibi davranarak potansiyel olarak Kara Kedi'nin kimliğini öğrenebileceği ama hiçbir şey yapmadığı bir an. Belki de Londra özel bölümünden de ders almış ve hiçbir şeyi aceleyle yapmaması gerektiğini, her şeyin bir zamanının olduğunu anlamıştır. Mark'ın mucizesi artık sadece baş parmağındaki küçük bir gümüş yüzükten ibaret. Onun da kamuflaj modu değiştirilmiş. Nathaniel'ın saç rengi daha doğal bir kızıl tonuna çekilmiş ve yüzüne çiller eklenmiş. Keçi Çocuk ve Cesur Horoz'un kimliklerinin ortaya çıkması Uğur Böceği'nin artık hiçbir şeyin kontrolünü elinde tutamadığı anlamına geliyor. The Ruler ismi İngilizce'de hem hükümdar hem cetvel anlamına geliyor. Cetvelin amacı da düzleştirmek yani straight. Ki bu da İngilizce'de heteroseksüel anlamına geliyor. Çifte anlamlı bir espri. Ziggy, Nathaniel'ın fazla güzel şeyler düşündüğünü ve bu yüzden çizmekte zorlandığını fark etti. Mark ve Nathaniel'ın hikayesi belki de altıncı ya da yedinci sezonun sonuna dair bir önsezidir. dördüncü sezondaki çizgi romanda beşinci sezonun sonunu öngörmüştü. Burada şu arkadaşımızın da yorumunu eklemek istiyorum. Kaori. Abi benim bir teorim var, belki bunu paylaşırsın. altıncı sezon on beşinci bölümde Mark'ın yazdığı senaryoda kimliklerini açıklayan iki şövalyenin güçleri yok oluyor. Ve videonun sonunda Mark ve Nathaniel birbirine kimliklerini açıklıyor. Yani aynı şövalyelerde olduğu gibi Uğur Böceği onlardan mucizesini alacak olabilir ya da kaybedecek olabilirler, belki de bu bir göndermedir. Keçi çocuğun kostümündeki keçi toynakları platform görevi görerek onu daha uzun yapıyor. Keçi çocuğun dönüşüm sahnesinin bazı kısımları iki D çizgi roman efektiyle hazırlanmış, onun kişiliğiyle örtüşüyor. Cesur Horoz'un dönüşüm sahnesi de benzer olabilir. Nathaniel'ın odasında dördüncü sezondaki Marinette ve Adrien hikayesine ait eski çizimler yer alıyor. Marinette'in eski çorap ve küflü peynir kokusundan şikayeti Plague'in taşıdığı peynirle ilgili mükemmel bir espri. Cheryl çizgi romanları sanat olarak saymıyor. Gerçek sanat olarak sadece mimarlık, endüstriyel tasarım ve sahne tasarımını görüyor. Louvre Müzesi'nde hiç çizgi roman sergilenmediğini iddia ediyor ama iki bin dokuzdan beri orada Amerikan çizgi romanları ve Japon mangaları sergileniyor. Mark ve Nathaniel'ın hikayesindeki kahramanların kimliklerini açıklayıp güçlerinden vazgeçmeleri Jeanne d'Arc ve Dark Grimalkin'in aşk hikayesini andırıyor.
Şiir öğretmeni sahnesinde öğretmenin bir gözünün eksik olduğu fark ediliyor, bir animasyon hatası. Aynı sahnede okul hemşiresiyle tanışıyoruz. Boynunda altın vampir kolyesi var. Bir ihtimalle Vampigami bölümünde kurban olabilir. Chrysalis Cheryl'ın zihnine girdiğinde ilk kez birine karşı küçük kalıyor. Bu Cheryl'ın egosunun göstergesi. Cheryl Kurtzberg mucizeleri ele geçirmek isteyen gizli zenginler topluluğunun bir parçası olabilir. Kalem veya duvar olabilir belki. Mark ve Nathaniel'ın imzaları bile karakterlerine özgü ve belirgin. Mark'ın babasının ve annesinin ismi hala açıklanmadı. Emanuel Frank'tan esinlenilmiş olabilir babası. Bu Marinette'in ekranda en az göründüğü bölüm oldu. Tam anlamıyla yan karakter haline geldi bu bölümde. Videomuz buraya kadardı. Sizin de fark ettiğiniz detaylar varsa yorumlara bekliyorum. Videodan çıkmadan önce destek amaçlı olarak birer like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.